Herkese merhaba, yeni videoyla karşınızdayım. Bugünkü videomuzun konusu e, size tanıtacağım bir kitap uygulaması, bir de Bir Yudum Kitap'tan gelen e, son kargodaki kitaplar. E, ilk olarak şöyle kitapları size direkt göstereceğim çünkü ben dünkü videoda kutuyu açmıştım ama şansıma dünkü video bulanık çıkmış. Bulanık çıkmış. İki tane video çekmiştim. Bir tanesi de After'ın fragmanının yorumuydu. O yüzden bir daha çekmeyeceğim, şansınıza küsün diyormuşum. Hayır, ben koca yürekli bir insan olduğum için tekrar çekeceğim o videoyu. Hemen size e, gelen kitapları göstereyim. Ondan sonra da uygulamadan bahsedeceğim. Uygulamanın sonunda da yine böyle çekiliş, evet çekiliş yani çekiliş tarzı bir şey yapacağız. E, yine üç tane kitabımız geldi. Şöyle elimde. İlki Marilyn Monroe. Melankolik Sarışın, Nilgün Taylan'ın kitabıymış. Nilgül ya dedim yanlışlıkla. Nilgün Taylan'ın kitabıymış. Ee, ben bunu daha öncesindeki videoda arka yazısını falan okumuştum. Ee, tüm dünya tarafından sevilen eşsiz güzelliğiyle hepimizi kendine hayran bırakan Marilyn Monroe diyor. Onun işte şeyini anlatıyor. Yani e, peki ya da gerçekler diyor kitabın arka kapağında. İşte e, intihar ederek hayatına son vermesi, olayların oraya gelişi. Yani bu bizim görmediğimiz o şaşalı hayatın arka planındaki gerçeklerden bahseden bir kitap herhalde. Çok kısa bir kitap zaten. Şöyle bir şey, içerisinde de ayrıcı var. Gördüğünüz gibi. Böyle minik kısacık bir kitap. Gerekli kitaplardan çıkmış. Onun ardından benim kapağını beğendiğimi dünkü videoda söylediğim, bu videoda da söylemişim diye kabul edin. Ee, Üflenmemiş Rüzgarlar diye şöyle bir kitap var. Bu da Melisa Yılmaz'ın kitabıymış. Ee, farklı farklı karakterler var bu kitabın içinde. Yani çok fazla karakter var. Ee, unutulmaz bir öykü diyor. Öykü kitabıymış. Öykü kitabı. Ee, şöyle, bu karakterlerin hepsi birbirinden farklı özelliklere sahip. Yani birbirlerinden çok bağımsız ayrı tiplerde insanlar. Ee, onun dışında, yani onun içinde şey oluyor. Hikayede böyle bir zenginlik varmış. Yani ondan bahsediyor. Güçlü oluşturulmuş bir kurgu falan diyor arkasında. Ötekileştirilse de yaşama tutunmaya çalışan, direnen, vazgeçmeyen, boyun eğmeyen karakterler diyor. Arka kapaktaki yazıda. Bana çok tanıdık gelen ama nereden tanıdık geldiğini anlamadığım Sen Ben Biz kitabı var. Bunun arkasında sen ve ben... Teşekkürler. Sen ve ben tarih yazıyoruz. Bu biziz diyor. Eva on dokuz yaşında, Jim de öyle. İkisi de Cambridge Üniversitesi'ndeler. Yolları da bin dokuz yüz elli sekizde kesişiyor ilk kez. Ee, Eva köpekten kaçayım derken bisikletin dalgın dalgın e, yolda yürüyen Jim'in üstüne sürüyor. O anda işte hayatları kesişiyor. Sonsuza dek seçimler onları ayırana kadar falan diyor. Arkasında öyle bir şeyden bahsediyor. Bu diğer kitaplardan daha kalın bir kitap. Ee, ama sebepsiz böyle şey... Bazı kitaplar baskısıyla, kapağıyla falan böyle yanımda gezdirme isteği yaratır bende. Bu öyle bir kitap gibi duruyor. Gördüğünüz gibi üç kitabımız bu kitaplardı. Bunların ardından zarftan çıkanları göstereyim.
İki tane kartpostal var. Bir tane de ayraç var. Ben bunu nereden biliyorum? Yo, bir tane ayraç yok. Oha, dün bir tanesini zarfın içinde unutmuşum. Virginia Woolf ayrıcı var. Başkalarının gözleri bizim zindanlarımız, düşünceleri ise bizim kafeslerimizdir. Vay be. Turgut Uyar, başka havalar getir bana, içinde biraz bahar olsun. Bahar geldi ama evdeyiz be. Bahar geliyor. Ama kime geliyor? Nazım Hikmet, mutlu olmak için büyük nedenlere gerek yok. Cebimde yetmiş beş kuruşum var, havada bahar. Vay be, bu da Marilyn Monroe. Vay be. Tamam, şimdi size bu çekilişle ilgili olan kısımdan bahsedeceğim. Ee, benim geçtiğimiz günlerde kullanmaya başladığım bir tane uygulama var. Onun görüntüsünü de şöyle yan tarafa koyarım. Şu an ekran kaydı alıyorum. Uygulamaya giriyorum. Şu an kullandığım telefon da benim telefonum değil. Neyse. Ee, bu uygulamayı ben kısa bir süredir kullanıyorum ve gerçekten memnun olduğum bir uygulama. Ee, bir yudum kitaptan daha önce mailler geliyordu. Kısa kısa böyle hani nasıl diyeyim? Ya alıntılar gibi, kısa kısa sözler gibi öyle mailler geliyordu. Şimdi Bir Yudum Kitabın bir uygulaması var. Bu uygulamada da çeşitli kitap özetleri var. Bir Yudum Kitap tarafından hazırlanan listeler var. Ee, belli kategorilere ayırmışlar falan. Onlardan bahsedeceğim size, göstereceğim uygulamayı. Uygulamayı benim sevmemin sebeplerinden bir tanesi şöyle aslında. Ben bir kitabı okumak istersem eğer e, hakkında bir yorum, bir eleştiri, yani bir, bir şey yazı, bir şey duymak isterim ve onun ardından o kitabı almaya karar veririm. Çünkü hiçbir şey okumadan, hakkında hiçbir şey öğrenmeden gidip aldığım kitaplarda genelde, genelde hayal kırıklığına uğradım. Kızıl Yükseliş hariç. <laughs> Her neyse, e, onun için bu hani size avantaj yaratacak ve hani yani bu kitap ilgimi çekiyor, çekmiyor falan filan ayırt edebileceğiniz kitaplar. Şimdi size Bir Yudum kitabın listelerinden bahsedeyim. Listeler mesela diyelim aklınızda hiçbir şey yok, yönlendirme istiyorsunuz. Size fikir versin istiyorsunuz. İşte uyumadan önce dinlenebilecek beş öykü var. Saraybosna'dan öyküler var. Girişimciler için öneriler var. Çok satan kurgu dışı kitaplar var. Yani belli böyle birileri bu listeleri hazırlamışlar size yardımcı olsun, fikir versin falan diye. Kitapların arasında benim dört tane şu an ekli olan kitaplığımda kitap var. Ee, Japon Yaşam Sanatı Ikigai var. Japon ve e, nasıl diyeyim, Japon, Kore, Uzak Doğu yaşam şeyleri falan. Yani çok ilgimi çektiğinden değil ama anime, K-pop falan onlarla ilgilendiğim için işte bu Kore dili, işte Japonca, bu Japon kültürü falan filan onlarla ilgili belli başlı ilgimi çeken şeyler oluyor. Ee, Japon Yaşam Sanatı Ikigai de şey, yaşam için bir neden bulmanızla ilgili. Yani her gün sizi yataktan kaldıracak bir sebep bulmakla ilgili. Küçük şeylerle işte yetinemeyip büyük şeylere mağlup olanlarla ilgili. Ve Japonların hani bunun için geliştirdikleri bir fikir Ikigai. Ee, onunla ilgili bir kitap. Aynı zamanda işte mesela bunu açtığınız zaman içinde oku ve dinle olarak iki parça var. Yani bunu hem yazılı metin olarak kitapla ilgili neler olduğunu okuyabiliyorsunuz. Şöyle tıklayayım. Ee, kitapta neler var?
Diye böyle bir metin var. Onun dışında işte belli böyle başlıklar var. Kodawari rehberi ve yıldızlı kaseler gerçek midir falan filan. Yani kitapla ilgili genel bir özet, hani bütün kitabın tamamını koymuyorlar ama genel bir fikir e, almanız için size böyle bir şey hazırlanmış. Dinle dediğinizde de bir seslendirici kişi yani bu metni seslendirmiş. Onu dinleyebilirsiniz. İlla okumak zorunda değilsiniz. E, ben en son dün akşam etkili insanların yedi alışkanlığına bakıyordum. Çünkü ben etkili bir insan değilim. <laughs> İşte popüler özetler var onun dışında. Çeşit çeşit böyle. Onun dışında yeni eklenenler şurada var. Ee, benim şu an premium üyeliğim var. Eğer premium üyeliğiniz yoksa da günde birer tane işte bu özetlerden falan geliyor bedava olarak size. Şimdi kategoriler var. Öykü, kişisel gelişim, tarih, motivasyon, işte pazarlama, yaratıcılık, biyografi, sağlıklı beslenme. Böyle belli kategoriler oluşturmuş. Neyle ilgili bir şeyler arıyorsanız emin olun onunla ilgili bir şeyler buluyorsunuz zaten. O açıdan benim hoşuma giden ve keyifle kullandığım bir uygulama oldu bu uygulama. O yüzden size tavsiye etmek istedim. Ee, bu uygulamayı tanıtmamın ardından da şöyle bir sürprizim var. beş kişiye e, ücretsiz üyelik hediye edeceğim. E, onu da şöyle belirleriz. Tamam, açıklamalar kısmında ben onun e, detaylı açıklamasını yaparım. Bu çekilişe nasıl katılabileceğinizle ilgili burada da söyleyeyim. E, YouTube hesabımı takip edin. Instagram hesabımı takip edin. Ben aşağıya ikisini de yazarım. Yani artık. Yani ikisini de yazarım. Bulamamanızın imkanı yok. Ee, aşağıya yorumlara da katıldım falan diyeyim. Ben rastgele zaten seçeceğim. Yani onun dışında öyle belli bir şeye göre falan seçmeyeceğim. Ee, beş kişiye ücretsiz üyelik hediye edeyim. Bu da siz de böyle bir şeyden faydalanmış olursunuz. Onun dışında söyleyeceklerim hepsi bu kadar. Yeni videoda görüşene kadar kendinize iyi bakın. Ve yeni gözlüklerimle harika göründüğümü söylerseniz yorumlarda çok memnun olurum. Teşekkür ediyorum. Hoşça kalın.